Merhaba dostlar. Bu haftanın ikinci videosu. Bugün size Faslı Maria'nın e, ölüme yakın deneyimini anlatacağım. Kısa bir deneyim. E, ancak hani Müslümanlara dair deneyimler yok mu dediğiniz için bunu özellikle seçtim. E, rutin bir deneyim olmasına rağmen seçtim. Siz de böylece yani sadece gayrimüslimler yaşıyormuş düşüncesini belki bu vesileyle biraz daha atarsınız diye e, düşündüm. Ee, arkadaşlar öncelikle kamu spotumu tekrarlıyorum. Ölüme yakın deneyimler ölümden önce, yani insanlar hayattayken ancak trafik kazası, kalp krizi vesaire gibi ölüme çok yaklaştıkları bir anda veya ilaç zehirlenmesi veya intihar. Ee, Cenab-ı Hakk'ın her milletten ve inançtan seçtiği insanlara, kendi hikmetine göre seçtiği insanlara uyarı veya bilgilendirme amacıyla yaşattığı deneyimlerdir. Bu deneyim esnasında cenneti görenin öldükten sonra cennete gideceği ya da cehennemi görenin öldükten sonra cehenneme gideceği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla e, böyle şu adam nasıl işte bu kadar kötülük yaptıktan sonra cennete ya da gider sözünü e, ancak deneyimleri takip etmemiş olanlar söylüyorlar. Bunu bu vesileyle yine de ben başta söylemek istedim. Her defasında söylesem de yine altta ya böyle şey olur mu diyenler çok çıkıyor. Biz bir sırrı anlatmaya çalışıyoruz. Yaşanan bir hakikati anlatmaya çalışıyoruz. Onun için de sık sık tekrarlıyorum. Maria genç bir anneyken ikinci çocuğunu sezeryanla e, doğurmak üzere hastaneye yatıyor ve e, tam uyutuyorlar, anestezi veriyorlar. O esnada birden diyor, başımın bedenimden ayrıldığını düşündüm diyor. Aslında ayrılan ruhum olduğunu sonradan fark ettim. Odanın tavanından aşağıdaki doktorları görüyordum. Hava çok sıcaktı, Ağustos ayıydı. Doktorun terlediğini, işte boynunda bir kolyesinin olduğunu hepsini gördüm. Sonra birden bir tünele girdim. Karanlık bir tüneldi. Orada hızla ilerlerken ileride bir ışık göründü. Tünelin bitişi olduğunu anladım. Işığa girdiğimde sonsuz bir mutluluk ve huzur veren bir nur, bir ışık beni kapladı. Son derece mutlu ve huzurluydum. Bu arada bir film gibi o zamana kadar olan bütün hayatım bana gösterildi. Sonra bir kapı açıldı. Müthiş bir bahçeye girdim.
Bütün bitkiler canlıydı. Hepsi Allah'ı zikrediyorlardı. Yani dünyadaki çiçeklere benziyorlardı, bitkilere benziyorlardı ama orada hepsi canlıydı. Hafif sallanıyorlar ve zikirlerini duyuyordunuz. Müthiş bir ahenk içindeydi. Dereler akıyordu. Suları tarif etmek imkansız. Pırlanta gibiydi. Pırıl pırıl parlıyordu sular. Her şey canlıydı. Ve benim o ışık tarafından söyleniyor. Bu bir varlık görmüyor. E, o içinde bulunduğu kapsayan kendisini ışık varlığı tarafından deniyor ki geri dönmen lazım. Dönmeyeceğim diye çok tutturdum, çok ısrar ettim. Ancak benim yapabileceğim bir şey yoktu. Onun için hızlı bir şekilde bedenime geri döndürüldüm. Burada aslına bakarsanız Maria şunu anlatıyor. Yani bana sık sık dediler ki işte bu bir halüsinasyon görmüşsün, rüya görmüşsün, anestezinin etkisiyle görmüşsün. Onun için uzun süre suç, sustum. Ama sonra ölüme yakın deneyimleri gördüm. Onlardan bilgi sahibi olmaya başladığım zaman kendi yaşadığımın ölüme yakın deneyim olduğunu anladım. Bana bir yıl önceki bir olayı sorsanız unuttum derim. Bir rüyayı sorsanız üç yıl önceki unuttum derim. Ama yirmi iki yıl önceki bu deneyimin her anını şu anda şimdi yaşamış gibi hatırlıyorum. Ve bunu bir kitapla anlatıyor Maria. Kitabı da tam işte bu yayının yapıldığı sıralarda çıkmış. Burada gördüğümüz gibi aslına bakarsanız evrensel bir fenomen ölüme yakın deneyimler. Ancak Müslümanlar pek fazla anlatmak istemedikleri için bizde bir de bir şey sır vardır biliyorsunuz. Yani özellikle tasavvuf ehlinin de söylediği bu tür olağan dışı sırları yaşadığın zaman bunu anlatma ki tekrarı olabilesin. Mesela Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rüyasında görene derler ki anlatma ki tekrar görebilesin. Bu tür şeyler mutlak manada tabii insanları toplum içinde anlatmaktan biraz alıkoyuyor. Ben en az üç dört kişi oldu şu ana kadar izleyicilerimizden ben deneyimi anlatmak istiyorum deyip son anda vazgeçenler. Çeşitli başka bahanelerle. Ama asıl nedenlerinin toplum içinde deşifre olmak isteme, istememeleri olduğunu anlayabiliyorum. Bunu da hiç yadırgamıyorum. Çünkü gayet doğal bir şey. Bizim toplumumuz maalesef insanların olağan dışı deneyimlerini çok fazla algılayamıyorlar. Hindistan'dan bir guru getirip burada lüks bir beş yıldız otelde onun seanslarına katılıp onu çok mübarek bir veli kul gibi görürken Kendi insanlarının yaşadığı olağanüstü deneyimleri kabullenmekte zorluk çeken birçok insanımız var. Bu da çağın bir çelişkisi. Bir taraftan e, son derece hurafe, son derece asılsız ve gerçekliği mümkün olmayan bir takım uygulamaları çok kolay bir şekilde kabulleniyoruz. Hatta kutsallık atfediyoruz. Özellikle işte belli e, inançların mensupları da bunu yapıyorlar. Kendi şeyhlerinin hakkında anlattıkları şeylere bakıyorsunuz, mürşitleri hakkında. Aman Allah'ım, neredeyse kaderi engelleyen, neredeyse melekleri durduran, neredeyse Cenab-ı Hakk'ın emrine rağmen olayları engelleyen e, kutsal, uğraşılmaz kişileri olarak anlatıyorlar. Bunu kabulleniyor insanlar da, gerçekten bu deneyimi yaşadım, bakın şunları gördüm diyen insanların söylediklerine inanmakta zorluk çekiyor. Bu da çağın çelişkisi. Ben e, her zaman size şunu söylüyorum. Her zaman aklınız cebinizde olmasın. Aklınız yanınızda ve rehberiniz ve ışığınız olsun. Ama kalbinizi de unutmayın. Aslında e, vücudu yöneten önemli bir merkezin beyinde değil, kalpte olduğu son araştırmalarla ortaya çıktı. Aslında akıl dediğim şey sadece beyinde değil, kalple de doğrudan bağlantılı. İlave olarak kalpte hisler de var. Onu da bu vesileyle o belki aklın kavrayamayacağı şeyleri de hissedebiliyor. Varlığını ve doğruluğunu görebiliyor. Birçok izleyicimin özellikle son videomun altında yazdıkları, sondan bir önceki videomuzun altında yazdıkları, yani işte biz bu videoları dinledikten sonra şu tarzı etkilendik olumlu anlamda dedikleri şeyler aslında o kalbe hitap eden kısımlarla ilgili. Onun için kalbiniz hiçbir zaman geride kalmasın. Kalbiniz ruhunuzun mekanı. Kalbiniz Rabbinizin, sevgilinizin mekanı. Bunu sakın unutmayın, kalp önemli. Bu vesileyle e, tekrar söylemek gereken şeyler var. Çok zor bir dönemdeyiz. Hocam bu söylediklerinizi nasıl yaşayacağız? Sevgi dolu, herkese iyilik eden bir hayatı bu kadar kötülüğün içinde nasıl muhafaza edeceğiz, sağlayacağız? Gerçekten zor. Yani şu yeni doğan ölümlerini bugün veya işte bugünlerde gene konuşulan, yoğun bakımda tutulurken aslında ölmüş olan hastaların sırf üç kuruş daha fazla almak için birkaç gün yoğun bakımda tutulduğuna ilişkin haberler. Korkunç ya. Diğer varlıklara ilişkin haberler. Yani canlılara verilen zararlar, bitkilere, hayvanlara, o masum hayvanlara verilen zararlar, insanların büyük canavarlıkları. Her gece bugün artık hala Filistin'de, Lübnan'da insanlar bombalanıyor ve masumlar ölüyorlar. Ne için? Ne için? Bu masum insanların İsrail'in savaşıyla ne ilgisi var?
Ama bu vahşet kolay kolay bitmeyecek. Ahir zaman olunca vahşetin derecesinin artması da çok şaşırtıcı değil. Ama bütün bunlara rağmen kalbinizde iyiliği korumaya ve sevgiyi korumaya devam edin. Siz sadece bu anlamda kendinizin e, yaptıklarından sorumlusunuz. Başkalarına karşı sorumluluğunuz yok mu? Var elbette. Kötülüğe karşı elinizle, elinizde olmazsa dilinizle mutlaka mani olmaya çalışmak, elimizden geleni yapmaya çalışmak elbette hepimiz için önemli. Ama yapamadığımız takdirde hiç değilse kendimiz iyi olalım. Hiç değilse biz yalan söylemeyelim. Hiç değilse biz emanete ihanet etmeyelim. Hiç değilse biz hala insanların, evet iyi insanlar hala varmış diyebildiği insanlardan olalım. Başkasını düzeltemiyorsak kendimizi düzeltelim. Bu çok önemli. Her defasında bunu tekrarlamaya çalışıyorum. Evet, sevgi dili. İnsanlar yanlış anlıyorlar. Bu kadar kötülüğü yapanları da mı seveceğiz hocam? Hayır, sevmeyeceksiniz. Bu doğru bir davranış tarzı değil. Mümkünse mani olmaya çalışacaksınız. Yoksa en azından dilinizle engel olmaya çalışacaksınız. O kötülüğü lanetleyeceksiniz en azından. Bunu hiç sakın unutmayınız. E, bu arada peki hep işte geçen videoda da gene tartıştık, söyledik. İşte Allah neden kötülüklerin meydana gelmesine izin veriyor? Değişik yorumlar geldi. Yorumları okumanızı tavsiye ederim iki video öncesinde. Ama burada şunu unutmayın. Allah kötülüğü yaratmıyor. Rabbimiz bizimle sözleşme yapıyor ve bu dünyaya gönderirken hepimizi İslam fıtratı, yani aslına bakarsanız doğru insan fıtratı üzerine, İslam dediğimiz Hazreti Adem'den bu yana gelen bütün dinlerin toplamı. yüz yirmi dört bin peygamberin hepsinin getirdiği ortak dinin adı aslına bakarsanız. E, hepimizi doğuştan iyi insan olma fıtratı üzerine yaratıyor. Ve bizimle de göndermeden önce iyi insan olmak üzere de sözleşme yapıyor. Ama biz maalesef şeytanın ve nefsin e, uyarılarına uyarak o doğru yoldan sapıyor ve kötülük yapmaya başlıyoruz. Bir müddet sonra da o kadar ileri gidiyoruz ki o esfeli safilin dedikleri düzeyde, o kalbin tamamen karardığı ve kirlendiği bir düzeyde artık canavara dönüşüyoruz, şeytana dönüşüyoruz. O noktadan sonra da artık kurtuluş imkanı kalmıyor. Onun için biz kendimiz için sonuç itibariyle tekrar söylüyorum, iyi olmaya çalışacağız. Biz iyi olacağız. Biz iyilik edeceğiz. Biz kimseye zarar vermeyeceğiz. Kimseye e, emanetini ihanet etmeyeceğiz. Verdiğimiz sözde duracağız. Randevulara bile zamanında gitmek o kadar önemli ki. Bu ülkede en önemli sıkıntılardan bence çok basit gibi görünen şeylerden birisi. İnsanlar randevularında, sözlerinde durmuyorlar.
Hep geç kalıyorlar. Her yere geç kalıyorlar. Sanki geç kalmak özellikle toplantılarda büyük insanların, üst makamdakilerin, zenginlerin bir onun gücünün göstergesiymiş gibi algılanıyor. Hayır. Sadece sözünüzü tutmamış oluyorsunuz. Eşimle bizim en önemli tartışmalarımızdan birisi. Ya biz bir kere de diyor İbrahim şu düğünlere bu kadar erken gitmeyelim. Diyorum ki ya hanım biz erken gitmiyoruz. on dokuz yazan bir düğüne biz on dokuzda gidiyoruz. Ama insanlar yirmi bir otuzda geliyorsa bu bizi erken gittiğimiz için değil, onlar aşırı derecede saygısızlık edip geç kaldıkları için. Onun için lütfen sözünüzü her anlamda tutun. Bugünün belki söylemem gereken şey buydu. Sözünüzü tutun, randevunuza riayet edin. Erken gidin, zararı yok ama geç kalmayın. Yapmanız gereken işlemleri mutlaka programlı yapın. Sizin gecikmenizden dolayı insanlar zarar görmesin. Birisinin bir işini yapıyorsanız mesleğiniz gereği o işi zamanında tamamlayın. O insan ondan dolayı bir zarar görmesin. Çok farkında olmadan aslına bakarsanız çok insanın hakkına girebiliyoruz. Sırf zamanında işlerimizi yapmadığımız, sırf titizlikle yapmadığımız için. Ve bol miktarda tebessüm ederek yapın işlerini, yaptığınız her işi. Tebessüm sadakadır bugün, bunu sakın unutmayın. İnsanlar o kadar karamsar ve kötümser ki bu dünyada birisinin kendisine gülümsediğini görmek ona mutluluk verebiliyor. Onun için bunu özellikle de çocuklarınıza çok yapın. Bugün söylemek istediklerim bunlar. Maria'nın deneyimleri sizinle paylaşmış olduk, Faslı Maria. Müslümanların deneyimleri genellikle kısa olduğu için ben kendi anlatmak istediklerimi bu vesileyle biraz uzun tuttum. Hakkınızı helal edin. Hepinize zamanında her yere gidebildiğimiz ve zamanında her işimizi yapabildiğimiz, insanların evet bu iyi bir insan, bu sözünde durur diyebildiği iyi insanlardan olmayı nasip etsin Rabbimiz. Hoşça kalın.